Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Gaziantep usulü dolma yapacağız. Bunun için gerekli olan malzemelerimize geçecek olursak yaklaşık 20 tane kadar patlıcan, 2 tane domates, 9 tane kadar biber. Bu biber dondurulmuş biber. Derin dondurucudan çıkardım. 1 saat önce beklettim. Şu an dolmaya hazır. 5 su bardağı kadar pirinç, 4 yemek kaşığı salça, 250 gram kuyruk, 1 su bardağı zeytinyağı, 2 tane kuru soğan, 6 diş sarımsak, yarım su bardağı kadar suyumuz var. Bu suyu dolmanın malzemelerini karıştırırken kullanacağız. Bu lahanayı söylediğim gibi yarım tane lahana var. 1 yemek kaşığı tuz, 1 yemek kaşığı biber, yarım tatlı kaşığı limon tuzu, 1 yemek kaşığı karabiber. Siz eğer acıyı çok sevmiyorsanız biberlerin oranını azaltabilirsiniz. Kaynattığımız suya bu şekilde patlıcanlarımızı da koyduk. Patlıcanlarla lahanaları ayrı ayrı haşladık. Kokusu birbirine sinmesin diye. Bu biraz kaynayacak. Daha sonra sudan alacağız. Lahanalarımızı da bu şekilde haşladık. Bir bütün lahananın yarısını bu şekilde tel tel ayırdık. Görüyorsunuz bu şekilde. Daha sonra tenceremize sıcak suyumuzu aldık. Sıcak suyumuz kaynadı. Kaynadıktan sonra böyle tel tel parçaladığımız lahanalarımızı sıcak suyumuzun içerisine ekledik. 2 dakika kadar bekledi. Daha sonra buz gibi soğuk suyu tepsimizin içerisine aldık. Sıcak sudan çıkarır çıkarmaz lahanalarımızı tepsimizin içerisine ekledik. Bekledi. Şu an sarılmaya hazır. Şimdi pirinçlerimizi yıkadık. Daha sonra kuru soğanımızla sarımsağımızı ekledik. Kuyruğumuzu ekledik. O kuyruk biraz fazla oldu. Yarısını eklemedik. Salçamızı ekliyoruz. Baharatlarımızı. Dediğim gibi bizim salçamız acı tatlı karışık salça. Bu şekilde daha lezzetli oluyor. Zeytinyağımızı ekledik. Eğer siz kuyruk yağını kullanmak istemiyorsanız bir bardak daha zeytinyağı kullanabilirsiniz. Bu şekilde dolmamızın malzemesini karıştırıyoruz. Suyumuzu koyuyoruz. Karıştırıyoruz. Şimdi dolmamın malzemesi hazır. Görüyorsunuz kıpkırmızı oldu. Buna bu kırmızı rengi veren salça.
Bu şekilde patlıcanları en alt kora diziyoruz. Daha sonra biberlere geçeceğiz. Patlıcanlarımızı bu şekilde düzdük en alta. Şimdi biberlerimize geçiyoruz.
Onlar da bu şekilde kenarlara düzülecekler. Patlıcanlarımızın üzerine de biberlerimizi bu şekilde düzdük. Şimdi lahana sarmamıza geçiyoruz. Bu şekilde lahananın sert yerini kesiyoruz. Bu şekilde. Dolmamızın malzemesinden koyuyoruz. Sarıyoruz. Gayet kolay. Sizler de yapabilirsiniz. Bu şekilde lahanalarımızı düzüyoruz. Biberlerimizin üzerine.
Dolmalarımızı bu şekilde ocağa aldık. Bu dolma taşı. Dolma taşını da üzerine koyduk. Eğer dolma taşı yoksa yemek tabağı, servis tabağını da bu şekilde arkasını çevirerek kullanabilirsiniz. Dolmaların içerisine dolmaları bastıracak kadar su koyduk. Siz de bu şekilde koyun. Yani herkesin tenceresi farklı oluyor. Yani şu an baharatları koyacağız. 1 yemek kaşığı tuz. 1 yemek kaşığı da limon tuzu koyacağız. Yalnız limon tuzunu çok fazla koymayın. Bu aşamada biraz ekşi olabilir. Tuzunu, limon tuzunu koyduktan sonra üzerine biraz su koyarak dolmanın içerisine geçmesini sağlayabilirsiniz bu şekilde. Şimdi bu dolmanın ağzı kapatılıp pişmeye bırakılacak. Daha sonra servise hazır.
Görüyorsunuz dolmamız pişti. Gerçekten çok güzel oldu. Bu dondurucudan çıkmış biberdi, söylemiştim. Siz de dondurucuya atabilir, çıkarabilir, dolmada kullanabilirsiniz. Bunu nasıl pişirdim diye soracak olursanız yaklaşık bir 30 dakika kadar yüksek ısıda dolma taşı ile birlikte pişti. Eğer dolma taşınız yoksa servis tabağı veya yemek tabağını ters çevirerek de dolma taşı yerine kullanabilirsiniz. Yaklaşık bir yarım saat piştikten sonra dolma taşının üzerinden almanız gerekiyor ve altını kısmanız gerekmektedir. Görüyorsunuz dolmamız çok güzel pişti. Bu lezzet gerçekten iftar sofralarınızı süsleyecektir. Bunun Gaziantep usulü olmasının en önemli nedeni içerisinde hem zeytinyağı hem kuyruk bulundurmasıdır. Benim söylediğim gibi de salçamız acı tatlı karışıktır. Siz de yaparken öyle yaparsanız gerçekten bambaşka bir lezzet oluyor. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirim tuşunu da açık bırakın. Afiyet olsun.